Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere KCX'te nasıl 50 dolar ya da 80 dolar kazanacağınızın detaylarını anlatmış olacağım. Bugün arkadaşlar size mobilden anlatacağım. Çünkü birçok arkadaşım mobili kullanıyor ve problemler yaşıyor. Baştan sona nasıl üyeliğinizi açacaksınız, kimliğinizi nasıl doğrulayacaksınız, buraya nasıl para yatırabiliyorsunuz, burada bonusunuzu nasıl talep edebiliyorsunuz, bunun detaylarını anlatmış olacağım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kripto Tugay YouTube kanalında sizler için birçok airdrop çekiyorum arkadaşlar. Telegram grubumuzda, Telegram sohbet grubumuzda, Telegram trade grubumuzda da arkadaşlarımız trade ederken, sohbet ederken ve duyuru grubundan gelen airdropların tamamından faydalanıyor ve güzel ödüller alıyor. Son 3-4 gündür gelen bütün ödeme kanıtlarını grupta paylaştık. Gerçekten güzel bir para kazanıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi Telegram'dan sizlere kazandığımız ödüllerin kanıtlarını bir göstereyim. Daha sonra KCX'te nasıl para kazanacağız, bunun devamını getireyim. Arkadaşlar burası bizim Kripto Tugay Telegram duyuru kanalımız. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Bybit'in, Bitget'in, Gate.io'nun, Binance'in, MX'in, KCX'in tüm borsaların arkadaşlar sizlere airdroplarını paylaşıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Bybit ödüllerini paylaştım. Arkadaşlarımız 18 dolarlık bir kazanç elde ettiler. Katıldığımız etkinliğin linkini koydum. Ödeme kanıtını koydum. Ve ne yaptık, ne kadar para harcadık ve ne kadar kazandık bunu koydum. Ben arkadaşlar tamamını paylaşıyorum burada. Yine Binance ile ilgili bir etkinlik vardı. Bybit ile ilgili yine Token Splash etkinliği vardı. Ve bu videoyu çekerken de ben KCX'i anlatmış olacağım arkadaşlar. O yüzden Telegram grubumuza gelip buradaki airdropları takip etmenizde fayda var. Katılın arkadaşlar. Görüyorsunuz Bitget Blast ödüllerini göndermiş. Rosa ödüllerini göndermiş. Daha sonra yine Bitget'in farklı ödülleri var. Trade grubumuzda arkadaşımız yaptığımız trade'lerden ödül kazanmış. Tamamının linklerini burada bulabilirsiniz ve duyuru grubundan arkadaşlar tamamını takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün KCX'te nasıl bu vadeli işlem bonusunu alacağız ve bununla nasıl trade yapacağız? Buraya parayı nasıl yatırdıktan sonra farklı ödülleri nasıl alacağız? Tamamını göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmında KCX linki var. O linke tıklıyorsunuz. Peki o link nerede? Hemen onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar YouTube'da Kripto Tugay kanalındaki bu videoyu gördüğünüz zaman burada video yayınlanmış oluyor. Daha fazlaya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kcx.com register yazıyor. Buna tıklıyorsun. Tarayıcını da açıyorsun. Tarayıcını açtıktan sonra arkadaşlar mobille telefon numaranı yazıyorsun, şifreni yazıyorsun ve davet kodu otomatik geliyor. Kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsun. Daha sonrasında telefonuna bir mobil onay geliyor.
Onu yapıyorsun ve KCEX'in Android ya da iOS'ta fark etmez mobil uygulamasını indiriyorsun arkadaşlar. Buradaki girdiğin bilgileri giriş kısmında yazıyorsun ve mobile giriş yapıyorsun. Mobile giriş yaptın. Mobile giriş yaptıktan sonra sol üst taraftaki simgesi var. Buraya tıklıyorsun. Burada kullanıcı adı belirlenenin yanında bir tane ok işareti var. Buna tıklıyorsun. Burada gördüğünüz gibi birinci KYC tamamlandı diyor. Sizde bu tamamlanmış olacak. Buraya giriyorsun arkadaşlar. Burada sizden adınızı, soyadınızı, TC kimlik numaranızı, doğum tarihinizi istiyor. Daha sonraki adımda da kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü istiyor. Bunları yapıyorsun ve arkadaşlar 10-15 dakika içerisinde hesabının doğrulanıyor. Şimdi üyeliğini açtın, kimliğini doğruladın. Hemen ödüller bölümüne gelelim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında bir etkinlik linki var. O etkinlik linkinden üye olunca ayrıyetten fazladan 10 dolarlık vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ödüller bölümüne tıklıyorsun. Şimdi hesap oluşturduğum için 30 dolar alıyorum. Hesap bilgilerimi tamamladığım için 20 dolar alıyorum. Ve buraya para yatırmadan, spotta işlem yapmaktan, vadeli de işlem yapmaktan, kar zarar durdur yapmaktan ödüller alıyorsun. Toplamda arkadaşlar 30, 20, 50, 10, 60, 5, 65, 75, 80 dolarlık bir ödül var. 10 dolar da etkinlik linkinden gelecek 90 dolar. Gerçekten güzel bir kazanç var burada arkadaşlar. Peki bu ödüller nasıl geliyor? Sizler hesabınızı oluşturduktan sonra arkadaşlar kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra burada otomatik olarak incelemeyi alıyor. İncelemeden bittikten sonra buradaki ödülleriniz hesabınıza tanımlanıyor. Şimdi bazı arkadaşlar geliyor diyor ki bana bu ödüller gelmedi. Arkadaşlar bu ödüllerin gelmeme sebebi şu: adam 5 kişi 10 kişi hesap açıyor. Haliyle ne oluyor? Riske takılıyor arkadaşlar. Herkes kendine bir tane hesap açsa, bu ödülleri kötüye kullanmasa buradan herkes bu ödüllerden faydalanabilecek. Sen 10 kişiye hesap açarsan adamlar tabii sana risk diyecek. Aynı IP diyecek, aynı Wi-Fi mobil sorunu diyecek vesaire vesaire birçok sebep sunacak sana. Ama nizami şekilde yapan birisi buradaki ödüllerini alıyor. Zaten ben bütün videolarımda da alan arkadaşlarımı, kazanan arkadaşlarımı Telegram grubunda da detaylı şekilde kanıtlarıyla beraber sizlerle paylaştım. Arkadaşlar Kcex borsasında %70 komisyon indirim linki var. Yani kullanmanızda fayda var. Ne yaptınız? Ödülleriniz geldi. Şimdi ben ödülleriniz geldikten sonra ne yapacaksınız bunu anlatıyorum. Ödüller gelmeden önce buraya para da yatırabilirsiniz. Tüm borsalara nasıl para yatırıyorsanız onu da yatırabilirsiniz. Burada yatırmaya basıyorsunuz. Ben USDT yatırdım. 103 dolarlık BEP Binance Smart Chain ağını seçtim. Bunu alıyorsun. Diğer borsaya gidiyorsun. Hesabına paranı yatırıyorsun. Basit adımlar zaten. Şimdi ben size göstereyim. Spot'ta arkadaşlar 102 dolar yatırdım. Arkadaşlar burada öncelikle gelen bonus diye düşünün. Buradaki bonusunuzu trade yaparak nakite çeviriyorsunuz. Buradaki nakite çevirdiğiniz parayı da çekebiliyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi piyasalar bölümünde vadeli ve spot bölümü var arkadaşlar. Ama biz vadeli bölümünü kullanacağız çünkü en rahat burada çevirebiliyoruz. Vadeli bölümde arkadaşlar aşağıda alsat bölümü ya da vadeli bölümü diye sekme var. Bu alsat spot'a gidiyor, vadeli vadeliye gidiyor. Mesela şu anda arkadaşlar ben hesabımda görünmüyor ama sizler bonus alınca burada kullanılabilir paranız yazacak. 50 dolar, 80 dolar, 90 dolar yazacak. Ben geliyorum, yatırdığım parayı transfer diyorum. Spot'tan vadeliye aktarıyorum. Vadeli bölüme geldiniz. Long ya da short nasıl açacaksınız hiç bilmiyorum. Hangi pozisyon almak istiyorsunuz hiç bilmiyorum. Buradan kaldıraçınızı ayarladınız. İster 25, 50 ama ben fazla uçmanızı tavsiye etmem. Piyasa çok volatilite var. Zarar etme şansınız çok yüksek arkadaşlar. Hesabınızı açtınız diyelim. Geldiniz burada gösterdiniz. Long açacaksınız. Long'a basınca long açıyor. Short'a basınca short açıyor arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Bonus da açıyorsunuz. Tamamen bedava. Herhangi bir para yatırmıyorsunuz zaten. Size zaten buradan arkadaşlar ödüller bölümünden 50 dolar geldi. Herhangi bir yatırım yaptınız mı? Yok. Üye oldunuz. Kimlik doğruladınız. Ödülünüzü aldınız. Bunu da nakite çevirdiniz. Şimdi 50 dolarla arkadaşlar 20 dolar kar yaptınız. Eğer ki burada transfer bölümünde vadeliden arkadaşlar spot'a paranızı aktarırsanız size şunu diyecek. 50 doların 20 dolar. Mesela kasanız 70 dolar oldu. 20 doları ana spot'a aktarınca 50 dolarınız silinecek diyecek. Bilginiz olsun. Yani 50 doları 100 dolar yapıp da çekebilirsiniz. 50 dolar 60 dolar yapıp da çekebilirsiniz. Ama burada size diyecek ki bonusunuz silinecek. Bilginiz olsun. Aktardığınızda spot'a bonusunuz siliniyor ve daha işlem açtırmıyor. Burada açacağınız işlemlerden arkadaşlar piyasayı takip ederek ya da bizim trade grubumuza gelerek işlemleri alıp bonusunuzu nakite çevirebiliyorsunuz. Arkadaşlar Kcex borsası şu an çok agresif bir marketing yapıyor. Katılmanızda fayda var ve piyasada, spotta ve vadeli birçok parite mevcut arkadaşlar. Hani kademeler de dolu, hacim de var. O yüzden gelip buradaki borsayı değerlendirip buradaki ödülleri alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben işlemlerimi şu anda buradan alıyorum. %70 komisyon indirim linkiyle, yani 10 dolar komisyon ödüyorsam 7 dolarını bana geri iade ediyor. Siz de işlemler yapınca bu iadeyi alacaksınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin.